Herkese merhaba. Bugün biraz içten, biraz kırık, biraz da sıcak bir şeyden bahsedeceğim size. Tek bir kelimeden. Bu öyle bir kelime ki bir ömre sığacak kadar anlam yüklü. Anne. Bu kelimeyi duyduğumuzda içimizde bir şeyler titriyor, değil mi? Çocukluğumuzun en saf anıları geliyor belki gözümüzün önüne. Bir kucak, bir ses, belki de bir çorbanın kokusu. Ama en çok da güven. Ben bugün size bir hikaye anlatmak istemiyorum. Çünkü bence anneler bir hikaye değildir. Onlar hayatın ta kendisidir. Gözümüzü açtığımız andan itibaren oradadırlar. Hasta olduğumuzda, başarısız olduğumuzda ve en çok da kırıldıklarımızda. Çünkü anne dediğin sen kelimeleri toparlayamazken gözlerinden ne olduğunu anlayan kişidir. Biliyor musun, ben çocukken annemi bir süper kahraman sanırdım. Sonra büyüdüm ve anladım ki aslında annem bir süper kahraman değilmiş. O da üzülürmüş, o da yorulurmuş ve bazen ağlarmış. Ama bana hiç göstermezmiş. Annelik işte. Kendinden vazgeçmeyi, bir başkasını kendinden çok sevmeyi kabul etmekmiş annelik. AnnelerGünü bir hediye günü değil bana göre. Bir hatırlama günü. Unuttuklarımızı, görmezden geldiklerimizi, ertelediklerimizi hatırlama günü. Ben iyiyim anne demeyi, sen nasılsın diye sormayı, yıllardır ertelediğimiz o teşekkür cümlesini ve en çok da kocaman harflerle seni seviyorum demeyi. Bazen düşünüyorum, ne çok şey öğrendik annelerimizden fark etmeden. Sessizce beklemeyi öğrendik. Bir bardak çayı soğuyana kadar başkasını düşünmeyi öğrendik. Bir lokmayı bölmeyi öğrendik. Kalbimiz kırıkken bile gülümsemeyi. Ve bugün bazılarımız için biraz buruk belki de. Anne kokusunu hatırlayıp içi sızlayanlar da var. Onlara da bir sözüm var elbette. Bir anne gider ama izi kalır. Onun duası, sesi, dokunuşu inan bana hala seninle.
Biliyor musun, annelik sadece doğurmakla da alakalı değilmiş. Bir kalbi büyütmekle alakalıymış. Birine ev olmakla alakalıymış. Bazen anne sen büyürken baba olanmış. Bazen teyze, bazen abla, bazen komşu olanmış. Bir çorba ile içine şifa koyan herkes biraz anneymiş. Bugün kendine bir iyilik yap. Annen varsa sarıl. Yoksa içinden geçen tüm cümleleri yıldızlara fısılda. Kırgınsan affet. Özlediysen söyle. Çünkü biliyorsun, zaman dediğin şey durmuyor. Ve bazı şeyleri hayattayken söylemek o kadar kıymetli ki. Kapatırken size küçük bir dilek bırakmak istiyorum buraya. Umarım bir gün senin de yüreğine dokunmuş bir annen veya senin yüreğine dokunduğun bir evladın olur. Çünkü sevilmek çok güzel. Ama bir annenin kalbinde sevilmek bambaşka bir mucize. Ben bugün buradan anneme seslenmek istiyorum. Annem, senin ellerin hala sırtımda. Sesin hala kulağımda. Kokun hala yastığımda annem. İyi ki varsın. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Sadece bir gün değil, her gün hatırlanacak kadar özel oldukları için Anneler Gününüz kutlu olsun.